Günaydın.
Günaydın hanımım.
Siz bırakın. Siz bırakın da bugün mutfağı gelin hanıma emanet edelim. Ayşe Hanım, Antakya gelini olmak kolay değildir. Gelin dediğin marifetinden, hizmetinden belli olur. Hadi bakalım. Şöyle ağızlara layık bir sofra donat da görelim senin marifetini, hünerini.
Tamam o zaman. Hepinizi dışarı alayım.
Çıkın. Kolay gelsin Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim.
Ah, taktın mı kravatını? Bence bu gömleğine daha uygun. Bütün eşyalar yanmış, kül olmuş. Yazık. Babasının öldüğü gün hem de. Acaba bilerek kendisi mi çıkardı diye bu yangını düşünmeden edemiyorum.
Ona bir şey olmamış ya. Önemli olan bu zaten.
Her zaman söylerim. Bu çocukta karanlık bir şeyler var diye. Yattığı yeri yakan koca fabrikayı kim...
Bir türlü barışmadı Yaman'la yıldızınız. Benim Yaman'a güvenim sonsuz.
Adnan! Sinan yokken söyleyeyim de çocuk genel müdürlük için çok heyecanlı. Toplantının en başında halledin şu görevlendirme işlerini de içi içini yemesin. Şimdi saatler sürer sizin şu kurul işleri.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Günaydın anneciğim.
Annem günaydın.
Günaydın anne.
Günaydın.
Günaydın.
Yeni gelin maalesef ilk sınavdan sınıfta kaldı. Ayşe Hanım, buraya geldiğinizden beri hiç böyle şeyler yediğimizi gördünüz mü?
Hayır görmedim. Onun için yaptım zaten Azade Hanım. Sizin için bir değişiklik olsun istedim.
Güzel düşünmüşsünüz de mutfağımıza getireceğiniz değişiklik hem lezzetli hem de sağlıklı olmalı.
Eline sağlık kızım. Çok iyi yapmışsın. Yumurtalı ekmeğe bayılırım. Uzun zamandır da yemedim. Annem rahmetli bunu çok güzel yapardı.
Adnan, annenin yaptığı marifet olsaydı bu yaşta kolesterolün yükselmezdi. Hem Ferit böyle yağlı şeylerden nefret eder. Ayşe Hanım, misafir geldiğiniz evin düzenine ihtimam gösterseniz iyi olur.
Ben bu evde misafir değilim Azade Hanım. Oğlunuzun eşiyim. O yüzden siz bana ihtimam gösterirseniz çok iyi olur.
Ayten, kaldır şu tabakları da her zaman kullandıklarımızı getir. Kezban, sen de şunları kaldır da yiyebileceğimiz doğru dürüst bir şeyler getir sofraya.
Kezban Hanım bir dakika kaldırmayın. Ben onları kapıdaki kedilere vereceğim. Belki onlar beni takdir ederler değil mi?
Ablacığım ben onu alayım. Benim de canım çekti. Yani yemek isteyen olursa buyursun alsın yesin.
Bir tane de ben alabilir miyim lütfen?
Tabii tabii. Hemen.
Ben şunu alayım. Teşekkür ederim.
Tamam artık. Kesin bu saçmalığı. Ben sana ne dedim Kezban? Kaldır hemen şunları.
Size afiyet olsun. Tekrar eline sağlık kızım. Ben şirkete geçiyorum. Siz de geç kalmayın, olur mu?
Afiyet olsun.
Sağ ol anne. Afiyet olsun.
Al şu tabağı.
Ay ekmekler de mis gibi koktu ya. Canım çekti.
Anneciğim, bunu yemek için mideden çok yürek lazım.
Müge.
Aç kaldık.
Kalp Yarası A T V'de.